bin beş yüz doksan yılı Amerika'nın bakir kıyıları. İngiltere'den gelen bir kurtarma gemisi üç yıl önce geride bıraktıkları koloniyi bulma umuduyla Roanoke Adası'na yanaşır. Ancak onları bir şok beklemektedir. Yüzlerce evin, hareketli sokakların olması gerektiği yerde ürkütücü bir sessizlik hakimdir. Yerleşim yeri tamamen boştur. Ne bir insan, ne bir iskelet, ne de bir mücadele izi. Hiçbir şey kalmamıştır. Geriye kalan tek şey bir ağaca kazınmış gizemli bir kelime. Croatoan. Bu, Amerika tarihinin ilk ve en büyük çözülememiş gizemidir. Roanoke'un kayıp kolonisine, yani yüz on yedi kişiye ne oldu? Bu videoda umutla başlayan bir yolculuğun nasıl bir kabusa dönüştüğünü ve ardında bıraktığı akıl almaz teorileri inceleyeceğiz. Birinci Bölüm: Yeni Dünya Hayali ve İlk Adımlar. Her şey on altıncı yüzyılın sonlarında Kraliçe birinci Elizabeth'in İngiltere'sinde başladı. İspanya, yeni dünyanın zenginliklerini sömürürken İngiltere de bu yarışta geri kalmak istemiyordu. Maceraperest ve hırslı bir saray mensubu olan Sir Walter Raleigh, kraliçeden yeni dünyada bir koloni kurma izni aldı. Amacı sadece yeni toprak kazanmak değil, aynı zamanda İspanyol gemilerine saldırmak için stratejik bir üs oluşturmaktı. Raleigh'in ilk denemesi bin beş yüz seksen beşte tamamı askerlerden oluşan bir grupla yapıldı. Ancak bu girişim tam bir fiyaskoydu. Yerli halkla ilişkileri bozdular, yiyecek stokları tükendi ve zorlu kış şartlarına dayanamayıp bir sonraki yıl İngiltere'ye geri döndüler. Ama Raleigh pes etmedi. Bu sefer farklı bir planı vardı. İkinci Bölüm: Umut dolu yeni bir başlangıç. Bundan iki yıl sonra bin beş yüz seksen yedide bu kez askerler değil kendi topraklarını ekip biçecek, yeni bir hayat kuracak aileler yola çıktı. doksan erkek, on yedi kadın ve on bir çocuktan oluşan toplam yüz on yedi kişilik bu grubun lideri aynı zamanda bir sanatçı ve haritacı olan John White'tı. Bu grupta White'ın hamile kızı Eleanor Dare de vardı. Roanoke adasına vardıklarında tarihe geçecek bir olay yaşandı. John White'ın torunu Virginia Dare, yeni dünyada doğan ilk İngiliz çocuğu oldu. Bu doğum koloninin geleceği için büyük bir umut ışığıydı. Her şey yolunda gidiyor gibiydi. Evlerini inşa ettiler, yerli halkla daha temkinli ilişkiler kurmaya çalıştılar. Ancak bu umut havası uzun sürmeyecekti. Üçüncü Bölüm: Geciken yardım ve artan endişe. Koloninin erzağı hızla tükeniyordu. Hayatta kalmak için acilen İngiltere'den gelecek yardıma ihtiyaçları vardı. Koloniciler liderleri John White'ın İngiltere'ye dönüp yardım getirmesi için ona yalvardılar. White, torununun ve kızının geride bırakmak konusunda isteksiz olsa da koloninin geleceği için bu tehlikeli yolculuğu kabul etti. Giderken kolonicilerle bir anlaşma yaptı. Eğer tehlike altında olurlarsa ve adayı terk etmek zorunda kalırlarsa gidecekleri yeri bir ağaca kazıyacaklardı. Eğer hayatları tehlikedeyse bu yazının yanına bir de Malta haçı çizeceklerdi.
White, İngiltere'ye vardığında ise kendini bir savaşın ortasında buldu. İspanyol armadası İngiltere'yi işgal etmek için yola çıkmıştı ve kraliçe İspanyollarla savaşmak için ülkedeki tüm gemilere el koymuştu. White'ın Roanoke'a dönmesi imkansız hale geldi. Birkaç ay sürmesi gereken ayrılık tam üç uzun yıla dönüştü. Dördüncü Bölüm: Croatoan. Gizemin ortaya çıkışı. Savaş bittiğinde John White nihayet bin beş yüz doksanda Roanoke'a geri dönebildi. Ama adaya ayak bastığında gördüğü manzara kanını dondurdu. Her şey gitmişti. Evler, insanlar, eşyalar, hepsi yok olmuştu. Ancak etrafta bir katliam veya savaş olduğuna dair hiçbir iz yoktu. Sadece yerleşimi çevreleyen savunma çitinin bir direğinde büyük harflerle oyulmuş o kelime duruyordu. Croatoan. White etrafı aradığında başka bir ağaçta C, R ve O harflerini buldu. Ama en önemlisi hiçbir yerde anlaştıkları tehlike işareti olan Malta haçını bulamadı. Bu, koloninin kendi isteğiyle ayrıldığı anlamına gelebilirdi. Croatoan, komşu bir adanın ve orada yaşayan İngilizlerle dostane ilişkilere sahip bir yerli kabilenin adıydı. White, halkın oraya sığındığını düşündü. beşinci Bölüm: yüz on yedi insana ne olduğu hakkında teoriler. Peki kanıtlar olmasa da yıllardır tartışılan teoriler neler? Birinci teori: yerli halkla bütünleşme. Bu, bugün elimizdeki en güçlü teori. Koloniciler hayatta kalmak için Croatoan kabilesine sığındı ve zamanla onlarla kaynaşarak asimile oldular. John White'ın Croatoan adasına gitmek istemesi ama fırtına yüzünden gidememesi bu teoriyi destekliyor. Yıllar sonra o bölgeye giden kaşifler sarı saçlı ve mavi gözlü, atalarının İngiltere'den geldiğini söyleyen yerlilerle karşılaştıklarını rapor ettiler. İkinci teori: katliam. Başka bir olasılık ise dost olmayan bir yerli kabilenin saldırısına uğramaları. Özellikle Powhatan kabilesinin lideri daha sonra Jamestown kolonicilerine Roanoke'daki yerleşimcileri kendisinin yok ettiğini söylemiştir. Ancak adada hiçbir savaş izi olmaması bu teoriyi zayıflatıyor. Üçüncü teori: İspanyolların saldırısı. İngiltere'nin ezeli düşmanı İspanya'nın bu yeni İngiliz kolonisini bir tehdit olarak görüp yok etmiş olması da mümkün. Ancak İspanyol kayıtlarında böyle bir saldırıya dair hiçbir kanıt bulunmuyor. Dördüncü teori: felaket ve hastalık. Belki de koloniciler ana karaya doğru daha iyi bir yer bulmak için yola çıktılar. Ama bu yolculuk sırasında bir kasırgaya yakalandılar. Ya da salgın bir hastalık yüzünden hayatlarını kaybettiler. Sonuç: çözülemeyen miras. Yüzyıllar geçti, arkeologlar adada ve çevresinde sayısız kazı yaptı.
Bazı İngiliz eşyaları bulundu. Ancak yüz on yedi kişinin akıbetini kesin olarak aydınlatacak hiçbir kanıt ortaya çıkmadı. Roanoke'un kayıp kolonisi, Amerika'nın doğum sancılarının, umudunun, hayal kırıklığının ve çözümlenemeyen bir gizem sembolü olarak tarihteki yerini koruyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Roanoke kolonicileri barış içinde yeni bir hayata mı başladılar? Yoksa korkunç bir sonla mı karşılaştılar? Bu dört asırlık gizem hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.